Nazlıcığım, Mobese görüntüleri.
Eyvallah.
Hayırdır Zeki? Buğday borsası mı?
Yok ya, öyle bakınıyordum ya.
Vallahi bak çok dikkat et ha. Oralar fena oynak. Geçen gün benim bir arkadaş girdi. Çocuk bir aylık maaşını komple batırdı.
Ne? Amca Vallahi mi ya?
Tabii tabii ya.
Bir aylık mı?
Tabii.
Bu iş için ince işçilik gerekmiyor mu ya?
E, dikkat etmek lazım.
Değil mi?
E, tabii canım ya. Böyle kafana göre girmeyeceksin.
Selamlar herkese.
Amirim, hoş geldiniz.
Çayları kap Zeki.
Tabii, çaylayın bizi Kenan.
Olmadan yiyelim. Böreği açın hadi, soğutmayalım.
Tabii tabii.
Aç karnına kafam çalışmıyor çocuklar.
Amirim.
Efendim canım.
Maşallah yüzünüz gülüyor. Azmi Baba iyi galiba.
Çok şükür Nazlı ya, çok şükür iyi babam. Kendi günümde kendi saatimde git. Sokaklar manyak kaynıyor, yakalayalım. Evet. Ayşe ne oldu? Hastaneye adam diktiniz değil mi?
Komiserim nöbet değişimi oldu. Ben dediğiniz gibi gelen arkadaşları da uyardım.
Amirim, Elif Hanım'ın da evini gözetim altına aldık.
Elif Hanım mı?
Evet, Niyazi o saatteki mobese görüntülerini almış amirim. Komiserim helal.
Bu ne lan?
Pardon abi. Nazlı değiştirsene şunu ya.
Oğlum Ayşe'nin hayata gözlerini açtığını öğrendik. İnsanca sevindik yani. Allah Allah. Ya başkası görse oğlum bunu.
Abi çok haklısın ya.
Magazinci mi oldun oğlum başıma?
Yok abi, ne alakası var ya? Ee, tek görüntüye bu takılmış abi ya.
Bunların zaten kimliğini anlamak çok zor.
Gönderilen kutudan bir şey çıktı mı?
Ne D N A, ne parmak izi.
Komiserim adam işini biliyor. Yani tertemiz çalışmış.
Yakalarız.
Abi ben diyorum ki bu kesin Elif Hanım'ın eski programlarından. Ya bu kadın fena ya, bu kadın illa birinin kuyruğuna basmıştır ya. Amirim, dediğiniz gibi bu kadın çok dik ya.
Yapma ya.
Vallahi ya.
Suçlu yine Elif Hanım yani.
Yok artık ya. Bu kadın bir sürü program yapmadı mı?
Yaptı.
Bir sürü suçlu yakalamadı mı?
Yakaladı.
Ben hangi yakaladım?
Ya bağırma lan.
Çok haklısınız.
Ben bütün programları izledim son dönemde. Hiç de öyle tehditlik bir şey yok.
Vallahi ben de izledim amirim, olmadı.
Vallahi pembe dizi izler gibi izliyorsunuz ya. Helal olsun size ya. Şurada oturun bir Birinci Dünya Savaşı belgeseli izleyin desem iki dakika bakmazsınız. Bravo ya.
Ben izliyorum.
Üstüne vazife olmayan işlere karışırsa aha da böyle olur. Suçluları yakalıyormuş da bilmem neymiş de. Türk polisi ne güne duruyor kardeşim? Allah Allah. Kim yakalar?
Siz, biz, polis.
Kim? Türk polisi oğlum.
Türk polisi ya.
Yes. Hadi hadi bozmayın moralinizi hadi. Nazlı, eski programlarda tutuklanmış, yakında dışarı çıkmış. Kim varsa bana listesini ver. Tamam mı?
Derhal amirim.
Zekicim sen de bir çay al, bir de bisküvi al, batıra batıra git. Tamam mı? Git Elif Karaca'nın programını izle. Hadi. Hadi en sevdiğin iş. Hadi bugün programda ne var öğren gel. Hadi en sevdiğin iş hadi. Hadi eğlenceli eğlenceli.
Daha komiserim ben onu öğrendim. Ee, vaka bizde zaten bir aşiret davası. Üzerinde duruyoruz.
Ömer,
Efendim abi.
odama gel bir konuşalım.
Hayırdır abi?
Gel gel.
Bir şey var. Kesin bir şey var. Dua edin bana.